Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gündemde çok önemli konular var arkadaşlar. Uzun zamandır gündem videosu yapmıyorduk. E, Türkiye'de özellikle son günlerde çıkan haber çok dikkat çekici. TOKİ'ye bir ihale verildi. Ne yapacaklar arkadaşlar? seksen bir ilde sığınak yapıyorlar. Sığınak ne için yapılır? Tedbir almak için. Demek ki ciddi olaylar yaklaşıyor artık. Bunun farkında yetkililer ve sığınak yapma kararı almışlar. İki buçuk yıldır anlattığımız mesele arkadaşlar. Evet, bugün artık birçok insan bunun farkına vardı ve Armageddon hazırlığı bütün dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de başladı arkadaşlar. Bu iş Armageddon'a gidiyor. Bazı insanlar bunu anlamak istemese de işte bu haberler çıktıkça zaten şaşırıyorlar. Bu defa akıllarına ilk gelen konu bizi dinleyenler için bizim videolarımız geliyor. Anlayamayan insanlar için söylüyoruz arkadaşlar. Ya adam böyle konuşuyor konuşuyor ama gerçekten de her şeyi adamın söylediği gibi ilerliyor diyorlar. Emin olun bunu söylüyorlar. Kabullenmek istemeseler de, kabullenip belli etmek istemeseler de. Ya bu arkadaşlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bildirdiği olaylar, hadis-i şerifler tek tek gerçekleşmek zorunda. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hava, hevasından, nefsinden konuşmuyor. Haşa. Ayet-i kerimede ne buyuruyor Rabbimiz? O ancak bir vahiy ile konuşur. Size haber verir. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bildirdiği kıyamet alametleri, ahir zaman alametleri tek tek gerçekleşiyor. Biz de hadis-i şeriflerle birlikte dünya olaylarını yorumladığımız zaman birçok olay gerçekleşerek devam ediyor. İşte bugün Türkiye'de yaşanan olaylar da bunlardan birisi. Şimdi bu sığınak meselesi nedir? Türkiye neden bu adımları atıyor? Ee, çok ciddi meseleler var ortada. Bundan bahsedeceğiz. Onun öncesinde e, bu olaylar neden yaşanıyor? Sebebi nedir? Bugün Türkiye'nin bu hazırlık yapmasının, e, biliyorsunuz son günlerde malum ülke, Filistin'e zulüm yapan ülke e, Suriye'ye müdahaleler ediyor. Suriye'nin içerisine girdi. Tabi bizim Hatay'a kadar yaklaşıyor arkadaşlar. Bizim ülkemize yaklaşıyor adamlar. E tabi bunun için bir tedbir alınması gerekiyor. Bunun için tedbirler alınıyor, kararlar alınıyor, toplantılar yapılıyor. Biz bahsetmiştik. Yine takip eden kardeşlerimiz hatırlayacaklar. Rusya, Çin, İran, Türkiye birleşip malum ülkeye müdahale edecekler. Mescid-i Aksa'yı onlar harap edecek. Mescid-i Aksa onların elinden kurtulacak. Kudüs imar edilecek. Gazze kurtulacak. Onlar güneye, Tel Aviv'in olduğu yerlere sıkışıp kalacaklar. Onların sonu ne zaman olacak? Siyah sancaklıların çıkışıyla birlikte olacak arkadaşlar. O zamana kadar onun öncesinde bu olayların gerçekleşeceğini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize haber verdi. Yani bütün dünyada büyük bir Armageddon hazırlığı var. Şimdi en son çıkan, daha yeni çıkan haberlerde bir konu dikkatimizi çekti. Bir kişi araştırma yapmış. Kısaca iki dakikalık videosunu izleteceğim size. Müslüman kardeşlerimiz dünyada neler yaşandığını daha iyi anlasınlar, bilsinler arkadaşlar. Bizim sürekli videolar, videolarımızda anlattığımız mesele.
Şimdi ben NATO kararlarını e, yani bin dokuz yüz, bin, hatta başlangıcından beri ilgili e, NATO kararlarını takip eden, inceleyen bir araştırma yapmıştım. Bundan beş altı yıl önce onunla ilgili e, YouTube sayfamızda var.
Şimdi NATO ile ilgili çalışma yapıyoruz. Bu çalışma yapması için de belli akademisyen hocalarımıza görev veriyoruz. Ve bazı işte akademisyen hocalarımızın tezleri ya da çalışmaları bu alanda oluyor. Şimdi bu çalışmaları ben de takip ediyorum. Takip ederken şunu fark ettim. iki bin on dört yılına kadar NATO kararlarına baktık. NATO kararları şöyle: seksen sekiz, seksen dokuz, seksen sekizde bir NATO, seksen dokuzda iki NATO var. Bir yılda iki NATO yapılmış. seksen sekiz, seksen dokuz, bir, seksen dokuz, iki, üç NATO kararına gelinceye kadar bin dokuz yüz kırk beşte NATO kurulduğu günden itibaren tüm kararlar Rusya ile ilgili. Komünizmle ilgili, anti-komünizm. Hmm. Fakat seksen dokuz, seksen sekiz, seksen dokuz bir, seksen dokuz iki NATO kararına gelince birden radikal İslam'a dönüyor olay. Bakın NATO kararlarında bir anda Rusya'nın yerini radikal İslam örgütleri almaya başlıyor. seksen sekizden itibaren tüm NATO kararları iki bin on dört yılına kadar radikal İslam, İslami hareketler ve terör odaklı. Fakat iki bin on dört yılına bir geliyoruz. iki bin on dört NATO'su birdenbire ilk defa Çin'in tehdit olduğunu ve Rusya'nın tehdit olduğunu, Rusya'nın yakın tehdit, Çin'in de uzak tehdit olduğunu söylüyor. Bunlarla ilgili geniş videolarımız var. Madde madde inceliyoruz orada. Şimdi neden oldu? Çünkü bunu Rusya kendi eliyle yaptı bakın. Hani yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan sorusunun cevabını önce bulmamız lazım. Efendim Rusya diyor ki NATO genişliyordu. Ben de kendimi savunmak için bunu yaptım diyor. Amerika ya da Avrupa'da, Batı'da diyor ki Rusya yayılımcı bir politika gidiyordu. Biz o yüzden NATO'yu genişletmek zorunda kaldık diyor. Şimdi hangisi doğru? Şimdi,
Ekonomi, ticari olarak Çin'in öne çıkması.
evet.
Videoyu izlediniz arkadaşlar. Ne diyor? bin dokuz yüz kırk beşten itibaren e, büyük bir müddet zaman bin dokuz yüz doksanlara kadar Rusya ile mücadele halindeydi. Yani Rusya NATO çekişmeli halindeydi. Daha önceki videolarımızda ne demiştik? Rusya da NATO'ya karşı, NATO bin dokuz yüz kırk beşte kuruldu. Ee, bir on sene sonra da Rusya Varşova Paktı kurdu. Varşova e, Birliği kurdu. O şekilde ne yaptı? E, NATO'ya karşı mücadele başlattı. Ama bin dokuz yüz doksan yılından itibaren, bakın ne diyor videoda araştırma yapan kişi, seksen sekiz ve seksen dokuz yıllarından sonra çok ilginç bir şey oluyor. Bir karar alıyor NATO. Aslında o NATO tek başına almıyor kararı. Rusya ile birleşerek alıyor. Varşova Paktı ile birleşiyor. Hepsi birlikte birleşiyorlar. Tapınakçılar ve Siyonizm birleşiyorlar. Radikal İslam'a karşı mücadele kararı alıyorlar. doksan yıllarında, seksen dokuz yıllarında ve o günden sonra Orta Doğu'da yaşanan olayları biliyorsunuz. Kuveyt Savaşı, İran-Irak Savaşı, Irak işgali, Arap Baharı, Yemen'i, Mısır'ı biliyorsunuz oralarda yaşananları.
Bunları hep birlikte birlikte yaptılar arkadaşlar. Anlaşmalı bir şekilde yaptılar. Rusya ve NATO birbirleriyle mücadele ederken doksan yıl, biz bunları daha önceden anlattık. Yine dediğimiz gibi takip eden kardeşlerimiz biliyor. doksan yılından sonra ne olduysa oldu demiştik, hatırlıyorsunuz o videoda. Ve Orta Doğu karıştı arkadaşlar. İslam'ın üzerine. Çünkü ne dediler? Ortak bir davamız var bizim dediler. Hadis-i şeriflerde bu bildiriliyor. Bizim İslamiyet'i, aslında İslam'ı yok etmek istiyorlar. Onun adına radikal İslam dediler. Neden direkt İslam diyemediler? E çünkü dünyada bir buçuk milyar Müslüman var. Hayırdır ne oluyor ya diyecekler. Birçok Müslüman ülkesi bizi mi yok etmek için karar alıyorsunuz demesinler diye. Biz radikal İslam, e, yani aşırı İslamcılarla mücadele edeceğiz gibi bahanelerle böyle karar aldılar. Ama tam tersi radikal İslam yerine Müslüman ülkeleri işgal etmeye başladılar arkadaşlar. Ettiler de, parçaladılar da, böldüler de, bunu başardılar. İşte bütün olaylar bu şekilde seyrederken ne diyor adam, araştırma yapan kişi? iki bin on dört yılından sonra ne olduysa diyor, bir şey oldu. Bunlar tekrar kendi aralarında düşmanlığa başladılar diyor. O iki bin on dört yılı değil, iki bin on yılından itibaren o iki bin dokuzda Lulin kuyruklu yıldızı geçmesiyle bütün dünya değişti arkadaşlar. İslam'ın lehine döndü her şey. Müslümanların lehine döndü. Müslümanları unuttular, kendi başlarının derdine düştüler. Şu an Filistin, Lübnan, o malum ülkenin sınırında olduğu için, çevresinde olduğu için ister istemez etkileniyorlar. Ama birçok e, Müslüman, İslam ülkeleri, özellikle de Türkiye, onların bu planlarından kurtuldu arkadaşlar. Allah Teala'nın izniyle. Allah Teala plan yapanların en hayırlısıdır, tuzak kuranların en hayırlısıdır ve Allah Teala'nın tuzağına düştüler. Birbirlerine düştüler. Biz ne dedik videolarımızda? Hadi barışın da görelim. Bütün hadis-i şerifler, bütün rivayetler diyor ki bitti onların zamanı. Barışamazlar. Masada toplanıyorlar. Netanyahu geliyor, Trump'la konuşuyor. Trump Putin'le konuşuyor, onunla konuşuyor. İki taraf da birbirinden çekiniyor aslında. Korkuyorlar. Onun için zaten sahaya yansımıyor şu anda ama bunun kurtuluşu yok. En son mecbur kalacaklar ve bu iş sahaya yansıyacak. İşte sahaya yansıyacağı için de bugün Türkiye'de böyle adımlar atılıyor arkadaşlar. Ve orada bu kişi, araştırma yapan kişi bazı şeyleri görmüş. Daha yeni yeni bir şeyleri görmeye başladılar arkadaşlar. Daha yeni yeni. Bakın daha yeni yeni bir şeyleri görmeye başladılar ama anlayamıyorlar hala. Anlayamıyorlar. Ne diyor orada hanımefendinin birisi oradan? İşte Çin'de gelişiyor, bu ticari olaylar e, ekonomik olarak gelişiyor falan gibi. Hala bu işi ticari, ekonomik olarak çatışmalar zannediyorlar. Hayır, bu iş ekonomik çatışma değil, ticari çatışma değil. Tamamen dinler arası bir çatışmayı izliyoruz şu an dünyada arkadaşlar. Bunun sebebi dinler arası çatışmadır. Bu iki grup birbiriyle anlaşamadı ve hadis-i şeriflerde buyurulduğu gibi birbirleriyle çatışmaya dönüştü arkadaşlar. Bu da Müslümanlar açısından çok büyük bir müjde aslında. Bu konuları daha ilerleyen zamanlarda detaylı bir şekilde anlatacağız. Bir de Türkiye'nin durumu Trump'la paralel gibi dedik videolarımızda. Amerika'ya bağlı, Trump'a bağlı bazı Türkiye'de yaşanacak olaylar. Çünkü Trump tapınakçılarla birlikte yüz yıl sonra Amerika'nın yönetimini ilk defa tapınakçılar eline geçirdi. yüz yıl boyunca Siyonizmin elindeydi Amerika. Siyonizm büyük bir şok yaşadı. Hatta seçimi kazanmak için Trump'ı yok etmek isteyecekler dedik ve daha sonra yok etmek istediler. Kulağından e, kurşuna vurdular biliyorsunuz. Suikastler düzenlediler arkadaşlar. üç tane ciddi suikastten kurtuldu adam. Öldürmeyen Allah Teala öldürmüyor. Ve gelinen noktada adam Amerika'nın başına geçti. Geçtiğine pişman oldu. Tabi bu dile getiremiyor. Aslında hareketleriyle, mimikleriyle, bazı konuşmaları, konuşmalarıyla dile getiriyor ama e, tabi tam açık konuşamıyor. Çünkü büyük bir tehlikede. Eğer dedik biz Amerika'nın başına tapınakçılar onu getirdi. Çünkü tapınakçıların adamıydı. Siyonizm sıkıştırdı. E, Elon Musk da onunla birlikteydi. Elon Musk korkudan kaçtı. Siyonizm tarafına geçti. Trump geçemiyor. Trump oraya geçtiği anda, Siyonizmin tarafa geçtiği anda tapınakçılar Trump'ı yok eder. Beyaz Saray'ın içerisine kadar inanç ofisi açtı adamlar. Hristiyanlar ensesindeler Trump'ın. E bunu görüyor adam. E bu tarafa geçsem Siyonizme bunlar beni yok edecek diyor. Tapınakçılarla birlikte olsam adamlar bana sürekli suikast düzenliyorlar. Bunlar beni yok edecek diyor. Bu defa İsrail İran'la çatışırken İsrail bana yardım et diyor. Yardım etmesem Siyonizmler benim görüntülerim var. İşte Epstein örgütüyle bilmem ne kasetlerim var. Küçük kız çocuklarıyla görüntülerim var. Rezil edecekler beni. Dünya kamuoyuna yayınlayacaklar falan. Ne yapmam lazım? İşte tapınakçılardan zorla izin kullandı. Ya formalite de olsa korumuş gibi yapalım. on gün sonra. Yani öylesine İran'da birkaç yere bomba atalım dedi. İzin verin dedi. Onlar da izin verdiler. Bu da gitti. İlk başta haber verdi. Bakın geliyoruz biz sizin nükleer tesislerinize böyle böyle müdahale edeceğiz. Bilginiz olsun. Onlar da orayı boşalttılar. Geldi attı. Daha sonra onlar da dedi ki biz kamuoyuna karşı bir cevap vermemiz gerekiyor. Sen de işte Irak'ta Suriye'deki üslerinden bazı bölgeleri boşalt. Biz de oraya bir saldırı yapalım. Bu konu kapansın. Bu da tamam dedi. Hatta çıktı açıkladı. Benim haberim var olaylardan, sorun yok dedi. Onlar da bilinçli bir şekilde böyle tiyatro çevirdiler. Bu defa tiyatroyu insanlığa ve Müslümanlara karşı değil, Siyonizme karşı çevirdiler. Tapınakçılar böyle bir tiyatro yaptılar. Yapma ihtiyaçları yok ama Trump'ın korkusundan mecbur kaldılar. Tapınakçılar buna izin verdi. Putin buna izin verdi. İşte Trump bu ağlamalarına, serzenişlerine devam edince e, Alaska'da görüştüler. En yakın zamanda biliyorsunuz Putin ile Trump görüştü. Orada Putin ilk görüşme esnasında ne dedi onu? Seni canlı görmek güzel dedi, sevindirici dedi. Yani hala hayatta kalabildin demek ki, seni koruyoruz diyor arkadaşlar. Yani şu, şu anlamda tabii direkt öyle diyor mu? Demiyor. Sürekli telefonda görüşüyorduk. Seni canlı yüz yüze de görmek ne güzelmiş der gibi söylüyor ama aslında orada seni hayatta görmek ne güzel diyor. Daha sonra konuşma yaptılar. Toplantıdan sonra Trump'ın yüz ifadesi her şeyi anlatıyordu zaten. Trump'ın kulağı çekilmiş Putin tarafından. Nasıl bir konuşma geçmiştir? Ben size onu da söyleyeyim aralarında. O Ukrayna falan hikaye arkadaşlar. O konuları konuşmuyor. Trump'ın umurunda değil hiçbir şey. Trump'ın tek derdi var, hayatını kurtarmak, paçayı sıyırmak. Onu da başaramıyor. Bu işe bulaşmış, siyasete zamanında girmiş. Putin onu diyor işte.
Ne korkuyorsun diyor, ne ağlıyorsun? Öleceksen öleceksin. Biz de tehlikedeyiz, biz de ölebiliriz. Biz bir savaşın içerisindeyiz. Bizim inançlarımız var diyor. Sen de bizimle birliktesin. Bu yoldan dönemezsin diyor Trump'a. Trump da diyor ki işte beni çok sıkıştırıyorlar, dünyaya rezil edecekler, şöyle böyle edecekler. Putin de dedi ki artık blöf yapmanın bir anlamı yok. Safını belli et, bizimle birlikte olduğunu belli et ve mücadelene devam et dedi. Demiş olmalı daha doğrusu arkadaşlar. Çünkü o saatten sonra Trump'ın nasıl bir sözü oldu şu an dünya gündeminde birçok insan anlam veremiyor. Ben cennete gitmek istiyorum dedi Trump. Bu sözünü kimse anlayamadı. Ben şimdi size o sözünü anlatacağım. Önce bir o e, sözü hakkında çıkan habere bakın arkadaşlar. Bir dakikalık bir video izleyelim.
Efendim, biraz önce sözlü olarak da söylemiştim, savaşta e, kahramanlık olmaz diye. Şimdi Trump dedi ki ben Rusya-Ukrayna savaşını bitirip cennete gitmek istiyorum. Bu ifadeyi soracağız. Amerika'ya gidelim birlikte. A B D Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna'da barışı sağlayarak cennete gitmek istediğini söylemesi. Bu elbette büyük bir e, yankı uyandırdı.
This phrase where he said, try to go to heaven.
Trump neden bu ifadeyi kullandı ve ne demek istedi?
What did he mean?
Şimdi C N N International muhabiri e, Julia Benbrook bizimle birlikte.
Now we turn to C N N International reporter Julia Benbrook for the details.
Julia merhaba.
Uh, hello, Julia.
E, Trump'ın cennete gitmek istiyorum sözünden neyi kastettiğini düşünmeliyiz?
What should we understand from Trump's comment that he wants to go to heaven?
Bu bir şaka mıydı yoksa ciddi bir açıklama mıydı?
Was he joking or was this a serious statement? Bunu söylemek gerçekten zor. Tam olarak neyi kastettiğini anlamak zor. Ee, bir şaka yapar bir tonda söyledi gibi anlaşıldı ancak bunun kesinlikle büyük bir konu olduğunu, Başkan Trump için büyük bir konu olduğunu söyleyebiliriz.
Videoyu izlediniz. Burada cennete gitmek istiyorum diyor. İnsanlar bir anlam veremiyorlar. Ne demek istedi? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Siyonizmle birlikte olursam ben inancıma ihanet etmiş olurum. Ve ölürsem ki öleceğim. Tapınakçılar öldürmese bile eli morarıyor, ayakları şişiyor, hasta. Zaten belli bir yaşa gelmiş. Doktorlar ona bilgi veriyordur. En fazla iki sene, üç sene, beş senem var diyorlardır. E, öleceksin. Yani onlar suikastla öldürmesi artık dünyanın bir sonu var. Her canlı ölümü tadacaktır. Bunun farkında. O kadar da ahmak bir adam değil. Diyor ki ben cennetliyim diye e, cennete gitmek istiyorum diyerek safımı belli ettim demek istiyor. Ne demek istiyor? Ben inancıma sahip çıkıyorum. Ukrayna'yı Putin'in alması için Putin'e yardım edeceğim. Rusya ile birlikte olacağım. Tapınakçılarla birlikte olacağım ve nasıl ölürsem öleyim cennete gideceğim. Dünya hayatım öyle böyle bitecek ve ben cennete gitmek istiyorum diyerek böyle açıklama yaparak Putin'e açık bir mesaj verdi. Hem de Siyonizme açık bir mesaj verdi. Benim safım belli dedi arkadaşlar. Bu net bir şekilde bunu söylemiş oldu. Bu sözümün anlamı bu. Başka bir anlamı yok bu sözün. Tabii birçok insan bu konuları bilmediği için işin iç yüzünü anlayamıyorlar arkadaşlar. Ee, o kişi Türkiye ile bağlantısı ne? Bugün Türkiye'de büyük bir hazırlık var. İşte sığınaklar yapılıyor. Trump Amerika'nın başında. Şimdi buraya bir haber resmi koyacağım. Hakan Fidan geçen bir programa katıldı T G R T'de. E, soruları cevapladı. Orada Amerika soruldu. Artık dedi Amerika İsrail'e destek olmuyor dedi.
Biz size iki yıldır, iki buçuk yıldır söylediğimiz mesele arkadaşlar. Artık Amerika İran'a, e, İsrail'e destek olmuyor. Hatta bütün dünya Trump başa geldi, Netanyahu'nun sandalyesini çekiyor. Araları çok iyi, aralarından sus. İlk ziyaretini Netanyahu Amerika'ya yapmış gibi gibi haberler çıktı. Bütün dünya dedi ki, hatta Türkiye'deki kravatlı abiler de, yorumcular ne diyorlardı? Eyvah eyvah dediler. Trump'la Netanyahu birleşiyor ve çok büyük olaylar yaklaşıyor dediler. Biz de o günlerde video yaptık, dedik ki hayır, hiçbir şey görüldüğü gibi değil. Siz görüntüye bakıyorsunuz. İşin hakikatinde onlar tartışıyorlar. Netanyahu, senden önceki hükümetlerle Biden'la anlaşmalarımız var. Askeri anlaşmalar yaptık ve bu anlaşmaları uygulaman gerekiyor diye dosyalarla geldi ona. O da o anlaşmaları uygulamak zorunda ama uygulamamak için elinden geleni yaptı ve uygulamadı da. İşte bu ne şekilde İsrail'e destek olmadı. Bu onların zoruna gitti. Biz seninle birlikteyiz, sen bizimle birliktesin falan derken Trump'ı ikna edemediler. Ve en son ben cennete gitmek istiyorum sözüyle birlikte İsrail'den koptuğunu açık bir şekilde belli etti. Ve yakın zamanda o konu hakkında detaylı bir video da yapacağız arkadaşlar. İsrail'de Ben Gvir denen bir bakan var ya, o gözlüklü ortalıkta çok dolaşan bir adam. Onu terörist ilan etti Trump. Neler duyuyorsunuz değil mi? O günlerde Trump ilk göreve geldiğinde bütün dünya Netanyahu ile Trump'ın arası e, çok iyi. Netanyahu patron, Trump onun sandalyesini çekiyor, bu mesajı falan veriyor gibi yorumlar yapılıyordu. Özellikle de Türkiye'de. Biz de o günlerde herkesin böyle yorumlar yaptığı günde hayır dedik arkadaşlar. Bunların arası iyi değil. Çünkü o adam tapınakçılara hizmet ediyor. Ve göreceksiniz bunlar ilerleyen zamanlarda anlaşmazlığa düşecekler dedik. Düştüler İran meselesinde. on gün boyunca kesinlikle İran'ın hiçbir füzesine müdahale etmedi ve İsrail'e destek olmadı arkadaşlar. Bu bütün dünyaya da şok etkisi yarattı yani. Normal bir şey değil bu konular arkadaşlar. Biz bunların hepsini haber verdik. İşte bugün Hakan Fidan'ın açıklaması resmi ağızdan artık Amerika İsrail'i desteklemiyor dedi. Aslında e, Trump yönetimi desteklemiyor dese daha doğru olacaktı ama tabii şu an yönetimin başında da Amerika'nın başında onlar olduğu için Amerika'da denilebilir. Bu andan itibaren bu ne demek oluyor? İsrail'de baskılarını artırıyorsa, biz dedik ki ateşkes yapıp kabuğuna çekilirse İsrail, sessizliğe bürünürse Amerika'daki seçimleri bekleyecek. Yok, sessizliğe bürünmez, saldırılarına devam etse, ederse güvendiği bir yerler vardır, bir planları vardır. Yakın zamanda Amerika'da büyük olaylar olabilir dedik arkadaşlar. İşte saldırılarını her geçen gün devam ediyor. Bu da demek oluyor ki Amerika'da çok ciddi olaylar yaşanacak. Trump'la ilgili, partisiyle ilgili ve orada değişik olaylar görebiliriz. Kim bilir, belki de bir Kur'an ayında Trump'ın öldüğü haberini duyabiliriz. İşte bütün bunlar yaşanırken Trump'ın başına bir iş gelirse sığınak o zaman bize çok ihtiyaç olacak. Neden ihtiyaç olacak?
Dede Ağaç'ta, Yunanistan'da, Kıbrıs'ta, Karadeniz'de, e, Suriye'de birçok bölgede Amerikan Biden yönetimi gitmeden önce çok hızlı bir şekilde, daha doğrusu o kadın Kamala Harris, Biden bunamıştı zaten son zamanlarda, bütün Amerikan silahlarını, teknolojik silahları, tank, top, tüfek ne varsa uçak, Yunanistan'a, Kıbrıs'a, Karadeniz'de bazı bölgelere ve e, Suriye'deki, Irak'taki üslerine yerleştirdi arkadaşlar. Özellikle de Yunanistan'a. Ne için yerleştirdi? Hatta Türkiye yetkilileri o zaman sordular. Bu ne oluyor burada? Bu hareketlilik nedir? Bunu neden yapıyorsun? İşte biz Rusya'ya karşı tedbir alıyoruz gibi bahaneler ürettiler. Hayır. Direkt hedefte biz varız. İsrail'in Abraham Akkord anlaşmalarına girmez isek, ki girmeyeceğiz tabii ki. Bunun sonucunda ne yapacaklar arkadaşlar? Mutlaka er ya da geç. Bakın er ya da geç bize karşı harekete geçecekler. Bize karşı harekete geçmeleri için, o silahları kullanmaları için Amerika'nın başında Trump'ın olmaması gerekiyor. Yani ilk hedefleri, onların ilk hedefleri Trump'ı ve yönetimini yok etmek. İşte dediğim gibi ilerleyen zamanlarda bunlar her şey gün yüzüne çıkacak. Takipçi kardeşlerimiz zaten ne demek istediğimizi biliyorlar. Yeni yeni kardeşlerimiz aramıza katılıyor arkadaşlar. Onlar için de bu şekilde e, detaylı bir video yapma gereği duyduk ki son günlerde dediğim gibi gündem videosu yapmıyorduk. İşte önümüzde bizi neler bekliyor arkadaşlar? Büyük bir harp, Armageddon bekliyor. Artık bunu kabullenmeniz gerekiyor. Türkiye'mizde bile bugün seksen bir ilde sığınaklar yapılmaya başlanıyor. Nerede yapacaklar? O konuda da bilgi verelim. Duyduğumuz kadarıyla arkadaşlar millet bahçelerinin altına, hani millet bahçeleri yapıldı ya seksen bir şehirde, o millet bahçelerinin altına TOKİ sığınaklar yapacak ve hatta başlanmış diye haberde aldık arkadaşlar. Bu şekilde Allah Teala vatanımızı, milletimizi, Müslümanları, dünyadaki mazlumları muhafaza eylesin, korusun. Rabbim düşmanlarımıza fırsat vermesin. Çok dua edelim. Çok, duaların çok etkisi var arkadaşlar. Ee, inşallah zafer inananlarındır, zafer yakındır, zafer Müslümanlarındır arkadaşlar. Vakit iyilerin vaktidir. Zaten bütün hadis-i şerifleri okuyoruz, videolarımızda anlatıyoruz. Vakit doldu. Artık müddet bitti. Büyük bir melek eline elek aldı. Dünyaya geldi. sekiz buçuk milyar ne kadar insan varsa hepsini eleğe doldurdu. Eliyor. İyiler elekten aşağı döküldü. Elekte kalan çöp, zibil de arkadaşlar kaldırıp atılacak. Tam o vakitteyiz. Hani bir videoda Naim bin Hamad Hazretleri'nin kitabını okuyoruz. İnsanların kalpleri işaretleniyor. Kimine beyaz leke, kimine siyah leke konuluyor. Beyaz nokta diyelim, ona leke demeyelim. Kimine de siyah leke. Beyaz nokta konulanlar Allah Teala'nın izniyle hiç haberleri olmasa bile korunacaklar. Şu an haberimiz olmadığı halde. Kim derdi ki biz Siyonizmle tapınakçıları birbirine düşürelim. Gücümüz yeter mi buna? Hayır. Trump'la Netanyahu'yu birbirine düşman yapalım. Gücümüz yeter miydi buna? Hayır, gücümüz yoktu. İşte bunlar birbirleriyle kavga ederken birbirlerini bitirsinler. Kim bunlarla anlaşmış kim varsa dünyada, zalim kim varsa, vatanına, milletine, kim nerede her ihanet eden varsa hepsini Allah Teala kahrı perişan eylesin. Kahretsin diye mücadele edemezken, gücümüz yokken bunların hepsinin kendiliğinden yaşandığını görüyoruz şu anda. Büyük bir mucize izliyoruz aslında görebilenler için arkadaşlar. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet.